Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model full elektrikli M G dört arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracı güneşin zararlı ışınlarından korumak için ön cam dahil LLumar cam filmi ile koruma altına aldık. Tabii ki taş vuruklarına ve çiziklere karşı, dış etkenlere karşı korumak için de Tech Kristal seramik kaplamamızla aracımızın tüm yüzeyini koruma altına aldık arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi full elektrikli M G dört aracımızı alır almaz dükkanımıza getirdi. Aracımızın boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra, kılcal çiziklerini temizledikten sonra Tech Kristal seramik kaplamamızla koruma altına aldık arkadaşlar. Ve tabii ki aynı zamanda ön cam dahil LLumar cam filmimizle araca hem estetik olarak hem de çok güzel bir enerji tasarrufu, sürüş keyfi sağlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müşterimiz aracı bayiden alır almaz direkt bize getirdi. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.